Hep birlikte tam yolları diyeceğiz. Sizlerle bir arada olmak elbette çok mutluluk verici. Bu coğrafyanın en güzel noktalarından birisi Terkos ve civarı. Onun için Terkos'u çok önemsiyoruz. Terkos denince aklımıza İstanbul'un en büyük su kaynağı gelir. Ve bunu korumak hepimizin sorumluluğu. Hepimizin sorumluluğu. Yıllarca bu şehrin su ihtiyacını karşılamış burası. Ve hani çocukluğumuzdan beri aslında İstanbul'da su denince akla Terkos gelir. Yani sanki suyun adı Terkos gibi, musluktan akan suyun adı Terkos gibi bilinir. Dolayısıyla az önce genel müdürümüz de ifade etti. Neredeyse yüz elli yıllık geçmişi olan muazzam bir alan. Tabii bugün teknolojik gelişmeler, yeni arıtma tesisleri, yeni pompalama tesislerini bize sunmuş. Dolayısıyla geçmişten bugüne gelen eserler de aslında o günün teknolojisi artık bize bir müze gibi kalmış ve orayı arkadaşlarım çok güzel bir şekilde derlemiş, toparlamış. İnşallah o dönemde ilk kez kullanılan, bu tesiste kullanılan teknolojileri şimdi bir müze olarak sizlere sunuyor olacağız. Çok ilginç bir tabii merkez, çok özenli bir merkez. Dünyanın en önemli teknolojileri düşünülerek, taşınılarak buraya davet edilmiş ve burada hayata geçmiş. Dolayısıyla biz burayı önemsiyoruz. Burada tarihi bir mirasa sahip çıkıyoruz. Bu tarihi mirasa sahip çıkarken onu sizlerle buluşturuyoruz. Burada yaşayan insanlar, buranın bugünkü hemşerileri diyecekler ki biz burada ne kadar asil bir geçmişe sahibiz. Doğasına, suyuna, havasına, yeşiline, ağacına, her şeyine sahip çıkacak. Çünkü onlar olmasa biz yaşayamayız. Aslında bizim e, kültürümüzde de bu çok önemli. Su çok önemli.